Antalya'nın Akseki ilçesinde orman yangınında alevlere teslim olan 63 evin yerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılan evlerin inşası tamamlandı.
Akseki ilçesi Kepezbeleni mahallesinde geçen yıl yaşanan yangının hemen ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından sahada hasar tespit çalışmaları gerçekleştirildi. Yeni evlerin yöresel mimariye uygun iki katlı olacak şekilde planlaması yapıldı. Kısa sürede ihale sürecinin tamamlanmasının ardından köy evlerinin yapımına başlandı. Ardından inşası tamamlanan evlerine kavuşmak için mahalle halkı şimdi gün sayıyor. İnşaat şefi Adil Yiğiter projenin %90 oranında tamamlandığını söyledi.
%90 projemiz bitti. Önümüzdeki ayın sonunda Allah izin verirse buradaki köydeki hak sahiplerine yerlerini teslim etmeyi düşünüyoruz.
Yerli vatandaşlarsa evlerine bir an önce kavuşmak istiyor.
Devletimizden Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan Allah razı olsun. Eskikinden daha iyi yapacağız dedi ve eskikinden kat kat daha iyi evlerimiz yapıldı. Allah içine oturmak nasip etsin. Devletimizden Allah razı olsun. Devletimizin yanındayız.